Şimdi arkadaşlar buranın çok zor bir şey değil yani şunu iptal. Dünyada iki dilli kitabe çok sayıda bulunmaktadır. Ancak üç dilli kitabe çok ender günümüze kadar gelmiştir. Bunlardan en meşhurlarından birisi Mısır ve Hitit savaşını anlatan Kadeş Anlaşmasıdır. Bilhattan önce 1285 yılında Akatça yazılmış Mısır hieroglif dili ve Hititçe'ye çevrilmişti. Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde örneği var. Diğer bir üç dilli örneğimiz Leton Antik Şehri'nde çıkıp, bugün yine Türkiye'de Fethiye Müzesi'nde bulunan Likçe, Aramice ve Grekçe kitabedir. Türkistan dönemi için ise en önemli örneklerden tek bildiğimiz kadarıyla Malatya'nın Hekimhan ilçesindeki Hekim Han'ın barnağının girişin üzerinde yer almaktadır. Burada Süryanice, Ermenice ve Arapça olarak kaleme alınmıştır. Edindiğimiz bilgilere göre miladi 1218 yılında İzzettin Keykavus zamanında bu kervansaray inşa edilmiştir ve yaptıran da Hekimhan oğlu Selim diye geçmektedir. Miladi 1660 yıllarında büyük bir onarım geçirilmiştir. Buradaki kitabede bölgede yaşayan insanların dilinin tamamında yazılarak bilgi edinmeleri sağlanmıştır. Diğer önemi ise bunun Selçuklulardan itibaren Anadolu'da yaşayan bütün kültür ve inançların, etnik yapıların barış içerisinde yaşamaya çalışmasıdır. Özellikle bu kitabenin günümüze kadar gelmiş olması Türk İslam kültürünün hoşgörüsünün bir devamıdır. Bu anlamda önemli olan kitabenin bir kopyesi Kültüre, Kültür Müdür Yardımcımız Lenni tarafından alınmış, tercümeleri yapılmış ve Malatya valinin girişine de konulmuştur. Çok sayıda kervansaray olan Malatya'da Sultan Hanı dediğimiz yapılar grubundan 8 tane örnek günümüze kadar gelmiştir. Bunların restorasyonu restorasyonunda yapıldı ve artık günümüzde turizm amaçlı kullanılması için zemin hazırlanmıştır. Bu kitabede bu turizm amaçlı çalışmalara hoşgörü anlamında güzel bir katkı sağlayacaktır.